Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Tanıyabilir miyiz? Kim oluyoruz?
Ben Necmi.
Soy isim nedir Necmi abi?
Necmi Bulat.
Nereliyiz aslen?
Avudereli.
Evet, bizim Ahmet Bulat hocamızla akrabalık var mı?
Heh, heh, yeğenim diyor.
Öyle mi?
He.
Peki bu bulunduğumuz evin önündeki bu çiçekler hep dikkatimi çekiyor. Özellikle o çiçek ters lale midir nedir bilmiyorum ama
Öyle ben de bilmiyorum, bir de hanım yapıyor işleri.
yenge hanım mı yapıyor diyorsun?
He, yenge hanım yapıyor.
Bu ev Halil İbrahim
Ali İbrahim'in babasının.
abimizin değil mi?
He.
Soy ismi neydi onların?
Uygur.
Uygur.
Evet.
Burada eskiden fırın mı vardı?
Vardı fırın.
Neredeydi?
Yanı başında hemen manavın olduğu yer.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Bu fırın üzerine oturuyorum.
Ha, bir de burada bu Toros var. O da size mi ait?
Bana ait.
Öyle mi? Kaç yıllık?
seksen dört model.
O da hatıra diyorsun yani.
He, seksen dört model.
Buradan sevenlerine ne söylemek istersin?
Sonra en iyi günler bundan olsun. Bundan iyi gün daha bekleyemez.
İnşallah. Kaç doğumluyuz? Kaç yaşındayız bu ara?
dokuz yüz altmış iki doğumluyum.
Yani bugünkü yaşımız kaçtır?
altmış dört.
altmış dört. Evet, abim ve mahallenin eşrafı her gün burada geliyorlar, oturuyorlar. Çaylı, sohbetli.
Arkadaşlar çay içiyor, muhabbet. Ha.
Çaylar da evden geliyor sanırım.
Evet, yok burada kendi evine evine geliyor.
Böyle burada keyif yapıyorlar.
Evet.